Merhabalar, Defya'dan Kerem ben. Bu videoda muz kurutacağız. Muz kurutma ile ilgili ufak tefek detaylar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Muzun kabuklarını da atmayacağız, onu da kurutacağız. Potasyum zengini olduğu söylenen bir şey. Domates, yani böyle tarlalarda toprağa bir zenginlik katmak için kullanılabilecek bir olay. Domates, yani şeyle, muzla beraber kabuğunu da kurutacağız. Muz kurutmakta birkaç tane püf nokta var. Şimdi burada hani birazcık yeşil durumda olan muz var, birazcık daha da sararmış muz var. Şimdi e, bizim tecrübelerimiz şunu gösteriyor ki aşırı olgun bir muzu koyduğunuz zaman e, olmuyor. Çok yapış yapış oluyor. Mesela bu e, aslında şuradaki inanılmaz lezzetli. Bundan bile daha sarı bir muzdu. E, ama çok tatlı ve buram buram kokan harikulade bir şeydi. E, iki tane hata yaptık. Bir, o şekilde bir muzu kuruttuğunuz zaman pelte gibi oluyor. İki, e, yapışkan örtüye koymadık. Direkt tepsiye koyduk. Tepsiye koyduğumuz için de şöyle gördüğünüz gibi böyle yapışıyor. E, bütün tepsi rezil, yani yıkanması zor bir hale geliyor. E, o yüzden aşırı olgun bir muz e, diyelim ki kullanmak istediğiniz olabilir. Çünkü çok lezzetli bir şey gerçekten. E, ama yapış yapış oluyor. Yani böyle biraz daha sert bir kıvamda olmadığı için tercih etmeyebilirsiniz. Ama diyelim ki tercih ettiniz. Muhakkak ki tepsi örtüsünü kullanarak yapmanızı öneriyorum. Ee, ama tadı çok güzel gerçekten. Şimdi biz her iki şekilde de muzu kestik, yaptık. Ee, ve birazcık daha şöyle yeşilliği olan, daha tam böyle e, tatlanmamış olan muzlar çok daha iyi kuruyor. Daha sert kalıyorlar. Kesip biçip böyle minik minik küplerle granolalara çok daha ya da kahvaltıda yemeğe çok daha müsait oluyorlar. Daha sararmış olan muzlar herhalde şeker oranları yükseldiği için kendilerini biraz daha zor tutuyorlar kuruma işleminde. Bir de kuruma işlemini yaparken bunu koyacağım şeyde limonlu suda on dakika bekletmek gerekiyor. Limonlu suda bekletirken bekletmek herhalde oradaki o nişastayı biraz daha az kaygan yapıyor. Şimdi bunu kestiğiniz zaman yapış yapış oluyor ya. Şöyle jülyen şekilde kesiyorum. E, Kalınlıklarını da gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyorum ama hani bu böyle e, Sümer şeylerinde, taşlarında yazılan böyle kanun böyle hani binlerce öyle bir şey yok. Ee, istediğiniz gibi kesersiniz. Çok ince keserseniz aşırı ince bir şey olur. Ee, çok daha ince kestiğiniz zaman daha çıtır çıtır olabiliyor tabii. Daha güzel oluyor. Ee, ama neye kullanacağınıza göre değişiyor. Ben bunu jülyen olarak kesiyorum. Hani böyle küçük olan dilimleri de çünkü e, granolaya da kullanmak üzere küp küp kesiyorum. Ee, ve limonlu suyun içine atıyorum bunları. Limonlu suda yaklaşık bir on dakika beklemelerinde fayda var.
Ee, yani denemeler bunu gösteriyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Hani seyrettiğimiz bu hani kurutucu e, ya da turşu böyle hani ürün saklamayla ilgili videolarda da e, genelde hani bu işin eksperi olan kişiler bu limonlu suda uzunca bir süre bekletiyorlar. E, gördüğünüz gibi bu biraz daha az olgun bir muz. E, daha az olgun bir muz daha iyi bir sonuç veriyor. E, bu herhalde kuruma, çünkü uzun sürede kuruyor bunlar. Öyle çok kısa sürmüyor kurumaları. Yani bu sonuçta yemek için müsait yani. Yani dediğiniz zaman tadı kötü değil bunun zaten. Çiğ hali bile yani gayet mis gibi kokuyor ama bir hamlık hala var. Ee, o hamlık da tahmin ediyorum kuruma esnasında e, daha biraz daha sert bir şey e, muz elde etmenize sağlıyor. E, çünkü çok böyle elastik bir muz da istemiyorsunuz. Evet. E, bunları limonlu suda birazcık böyle e, birbirlerine yapışmasını engellemek için de yapmak lazım. Bir tane kağıt havlu alabilir miyim? Teşekkürler. Ee, şimdi bunları birazcık bekleyelim. Yani biz on dakika beklemeyeceğiz ama siz on dakika bekletirseniz iyi olur. Ee, şu muzların uçlarını atıyorum. Bunlar da daha kolay kurusun diye aslında bu yani kesme işlemini yapmamın öyle teknik falan hiçbir şey bir sebebi yok. Bunları örtüye koymaya gerek de yok. Yani örtüye hiç koymayalım. Bunları direkt olarak buraya yayabiliriz. Ee, yani saplarını atıyorum. Potasyum belki de bu sapında tam emin değilim ama kurutucuya gireceği için kurutucudaki hikayede her şeyin eşit oranda olması lazım. Yani bu kapkalın bir şeyi bunun yanına koyduğum zaman bu kuruyacak, bu kurumayacak. O yüzden işlem anlamsızlaşacak. O yüzden ben sadece aynı kalınlıkta, aynı formatta olan kabukları bir arada koyuyorum. Ee, şeyleri de sonradan biz anlamamız açısından örtüye seriyorum muzları. Aksi takdirde çelik paslanmaz çeliğe çok feci yapışıyorlar. Ee, yapışmasını istemiyoruz. Yani yapışsa çıkıyor, çıkmıyor değil ama tepsiyi yıkaması inanılmaz zorlaşıyor. Biz de öyle bir zorluk istemiyoruz çünkü e, bayağı sıkıntı oluyor gerçekten. Bu biraz kalın kalmış. Şimdi burada e, bir hata yapıyorum. Yaptığım hata da şu. E, küp küp doğradıklarımla dilim dilim doğradıklarımı yan yana koyuyorum. Halbuki yanlış. Neden? Çünkü küp küp olanlar daha küçük oldukları için e, havayla çok daha fazla alanları temas ettiği için onları ayırmam lazım. Çünkü bunlar muhtemelen pişirme sırasında daha erken pişecekler. Ben şimdi bunu diyelim ki yirmi saate kuracağım.
Ee, yirmi saate kurduğum zaman bu dilimler on beşinci saatte kurumuş olacaklar. O yüzden makineyi açıp on beşinci saatte bunları çıkartıyor olmam lazım. Ee, o yüzden hatanın neresinden dönülse kârdır. Ben bunları şey yapıyorum. Ee, ayrı bir tepsiye koyuyorum. Bu zaten sadece gösterme amaçlı yapılan bir şey. Şimdi bunları bir direkt şeye koyayım. E, makineye yerleştireyim. Ve kabukları da koyalım. Ee, bunda iki aşamalı dereceye hiç gerek yok. Direkt olarak kırk sekiz dereceden başlayabilirim. Ee, o yüzden e, modunu sadece R O D ışığı yanacak şekilde ayarlıyorum. Ee, kırk sekiz derecede, ya bu elli olur, kırk altı olur, hani çok arada bir şey. Yani çok ölümcül bir olay değil ama kırk sekiz çiğ kalmasıyla ilgili bir şeydir. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Ee, on beş saati yirmi saate çıkartıyorum ve başlatıyorum. Ee, bu ay şimdi çalışmaya başladı. Dediğim gibi on beşinci saatte kapağı açıp içindeki aşağıdaki daha erken kurumuş, e, şeyleri, küp küp olanları, e, kabuklar kurumayacaktır. E, ama en azından kuruyan küp küp kesilenleri alabilirsiniz. Kapattığınız zaman otomatik olarak zaten çalışacaktır. E, ondan sonra da kabuklar. Şimdi burada bizim hazır kurumuş kabuklarımız var. E, yani bu kabukları, hani muzun artık mevsimi diye var yok diye bir şey, e, biliyorum. Hani Anamur'da on iki ay yetiştiriyorlar. Ama hani domatesin mevsimi var. Ama ucuzken muzları alıp kabuklarını atmayıp yaz için tarlada kullanmalık, e, güzel bir şey olabilir. Şimdi bu kadarcık, bu kadarlık bir, e, aleti bakalım ne kadar sürede toz haline getireceğiz. Evet, bu yani sonsuza kadar kalır herhalde. yirmi otuz yıl raf ömrü vardır doğru şekilde saklanırsa. Kurumuş muzlarımız da keza aynı şekilde. Ee, bunlar saklama koşuluna göre uzun süre kalabilecek ürünler. Ee, oksijen, yani nem, hava, ısı, bunların saklamasını olumsuz etkileyen ürünler, e, olaylar. Ee, umarım tadını beğenirsiniz, evde de yaparsınız. Teşekkür ederim.